Bakıyorsunuz. Neyse, burada dursun, sonra custom almaya çalışalım. Lan yeter. Neyse. Oh. Ya. Deneyeceğiz 17 1. 8.1 TWRP root. Aha. Nasıl indirilir? Bakalım. Arkadaşlar, telif şeyden dolayı sesi kapatıyorum. Bunları geçelim hızlıca. Evet, bizimki de böyle. Hı hı. TWRP files. En sondakini mi? Neyse, biz TWRP'yi indirdik. Odin'i aç. Açalım, dur. Bekle, şunu şöyle yapalım ilk önce. Odin'i de arkadan açalım. Şimdi tamam. Bekle, şunu kapatalım. Bunu şöyle koyamıyoruz. Neyse, koyamayalım, bir şey olmaz. Her neyse. Küçültemiyorum da. Neyse. Şimdi Odin'i açtık. Hı. Ne yapacağız? Zaten kapalı bu durumda cihaz.
Ve bozduğum için böyle. Tamam. Tamam, download modda zaten. İndirme yerinde. Tamam, download modda. Bağladık. Zaten bağlı. 5. 5. Burada kom alt. Bekle, burada kom kaç? Kom 7 tövbe. Neyse bir deneyelim yine de. Boşuz. AP. TVRP'yi seçelim. Dur. TVRP. Hareket ettiremiyorum ya. Neyse dondu. Neyse aktarıyor şu anda. Hadi. TVRP'yi seçtik. Dur, bu daha seçmedi. Dur. Öf. Birazdan işi yapar. <sighs> Hadi bak, kapatıp açacağım Odin'i ya. Kapatacağım açacağım ya. Kapat Odin'i, bana ne, yine açacağım. Şimdi kapatalım, bekle. Küçült. Tamam. AP'ye koyacaktık. Evet, AP'ye. Şimdi TVRP'yi koyalım. Bir aktarımı yapsın, bu sırada ellemeyelim. Çökmesin de. Dondu ya. Ne diyor lan burada? Unplug cable. Unplug cable. Çıkardım. Geri mi takayım? Ne yapayım? Ya. Ya telif yememek için de sesi kapattım ya. Odin komple dondu. Ya bu Odin niye sıkıntılı? Yine Odin indireceğim vallahi ya.
Tanısana. Deli. Ya. Bilgisayardan da bir ses yok. O zaman her şey gitti. Çıldıracağım. Girmiyordu. USB nasıl tanınmadı ya? Arkadaşlar, bu laptopu sakın almayın. Çok sıkıntılı. Tanımıyor, çıldıracağım ya. Üf, tanıdı şimdi. Neyse dur, Odin'i kapat aç yapalım. Ne oluyor ya? Tanımadı suçu. Yine bir download alacağız. Şurada size göstereceğim. Hadi şöyle az pikselle çıkarsa Odin'e girdi demek. Ne oluyor? Heh, tamam. At. Dur. Şu Miraç'ı bir kanaldan banlayalım ilk önce. Şimdi power hop. Şimdi AP TVRP bir indirsin, bir şey yapmayalım. Yoksa bozuluyor. Neyse. Bekleyeceğiz şimdi. Birazcık. Niye herkes gelip çıkıyor ya? Çıldıracağım. Neyse.
Hadi be. AP'de TVR'bi koymak bu kadar uzun sürmüyordu be. Lan. Bu arada 3 hala böyle. Ya bu AP'ye TVRP koymak bu kadar uzun sürmüyordu ya. Başka TVRP koyacağım valla. Ya başka TVRP indireceğim. Ya da başka Odin. Tamam. Farklı Odin koyacağım. Mesela 3.7.0 koyacağım. Bak bu hemen koydu. Neyse. The start to flash. Start. Bizde neden bu demedi? Fail mi? Pit, there's no pit policy. TVRP linki. TVRP linkine bir bakalım. Neyse. Çok yeni şeyler denemeyelim de. Bekle, 3.6.2'yi deneyelim. Ama tarla olanı. İndirilenler nerede ya? Heh, indirilenler. Aç. Kaydet. Tamam. Şimdi Odin'e girelim geri. Ama Odin'i kapatmıştık en son bildiğiniz üzere. O yüzden Odin'i yine açacağız.
E. Heh. Şunu kapatabiliriz. Şimdi AP Start. Ya bak, stop connection'da kalıyor. Bir saniye. Orada ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Bunu kapat. Ne yazıyor orada? Hı? Desktop image tar. E. Bu da desktop'tan şey yapmış. Çıldıracağım. Bu ne mi? He, pitle bu. Bir sürü pit var. Aa. Aa, bunun içinde Odine de var lan, dur. Dur, kapatalım mı? Bu nasıl bir Odin lan? Hayatımda hiç böyle bir Odin görmedim. Bu nasıl bir Odin lan? Lan. Bu nasıl bir şey? Flash program nerede? Dur. Dur, bir yerde flash program olacaktı. E niye gitmiyor lan bu? Heh. Ya şuradan mı bakacağım illa ya? Flash program, flash program. He, şu değil mi lan? Şimdi bir sürü pit var. Hangi piti koyacağız buraya? Şunu deneyelim. Yanlış yapmayalım lan. Beyler durun, ben hemen geliyorum. Siz orada izleye kalın.